Some of us, new worlds meant only one thing: new lands being conquered. And I ended, I ended the multiversal war. You're welcome.
Marvel sinematik evreni Avengers Endgame'den sonra biraz durgun, biraz yeniden toparlanan bir aşamadan geçiyor biliyorsunuz. Ve bu sene bu aşama bittiğinde dördüncü faza muhteşem bir giriş yapacağız. Çünkü Ant-Man and the Wasp Quantumania filmi beşinci fazı başlatan film olacak ve bu filmde yeni büyük düşmanımız Kang'le tanıştıktan sonra Avengers'ın beşinci filmine kadar tüm evreni birbirine katacak bir maceraya atılmış olacağız. Geçtiğimiz hafta Comic Con'da üçüncü Ant-Man filminin teaser'ı yayınlandı ve bu teaser internete düşmüş olsa da Marvel sızdırılan sahneleri her yerden kaldırmaya çalışıyor. Normalde sızdırılan şeyleri okumayı sevmiyorum ama bu bir teaser olduğu için neler olacağını konuşmamız gerekiyor. Çünkü bu konu gerçekten önemli olacak. Hazırsanız başlayalım.
In Ant-Man, there will be conquering, as he is Kang the Conqueror.
Fragmanın hepsi net değil zaten ama Comic Con'a gidenlerin de anlattıklarını birleştirince konu şöyle. Fragmanda Scott Lang bir topluluğun karşısında Küçük Adamlara Arka Çıkın adlı yeni kitabını okuyor. Filmde Ant-Man'in bir süredir pek bir aksiyonu olmamış olacak ve kendisinin dünyayı kurtardığı günlerle övünen ünlü bir Avenger olmaktan mutlu biri haline geldiğini göreceğiz. Endgame'de kendisinin tanınır biri olmak için heveslendiğini görmüştük biliyorsunuz.
You want to grab one with me? I'm Ant-Man.
Miss Marvel dizisinde de Scott'ın bir podcast serisine başladığını ve Endgame'deki savaşın tüm detaylarını konuştuklarını öğrenmiştik. Ayrıca Hawkeye dizisinde ilk Avengers filmini anlatan müzikale sanki Ant-Man de oradaymış gibi ekleme yaptıklarını da görmüştük. Ve tüm bunlara bakarsak eski ekip artık olmadığı için geriye kalan Avenger'lardan Ant-Man popüler biri olmuş durumda ve oturmuş kendi kitabını okuyor.
Aksiyonu özlüyor muyum? Bazen özlüyorum. Avenger dostlarımın bana ihtiyacı olsa koşa koşa giderdim. Ama şu an sahip olmak istediğim tek iş senin baban olmak.
Diyerek kitabından bir kesit okuyor ve salonda bir alkış kopuyor tabii. Ama ardından Scott'ın telefonu çalınca o sırada Scott'ın kızının tutuklanıp nezarethaneye atıldığını öğreniyoruz. Cassie tıpkı babasının eski zamanlarında olduğu gibi başını belaya bulaştırmış durumda. Ama aslında o da babası gibi olup önemi olan bir şeyler yapmak istediğini söylüyor. Ama biz ekranda Ant-Man'in Wasp'la birlikte galalara katıldığı ünlü hayatını görüyoruz. Scott'ın kızı bu filmde önemli rol oynayacak. Çünkü beş yıldır beklediğimiz, sürekli konuştuğumuz gibi Ant-Man'in kızı en sonunda kendi kostümünü giyecek ve çizgi romandaki gibi bir kahramana dönüşecek. Çünkü kendisi Young Avengers için önemli bir figür. Yıllar önce çektiğim Young Avengers Geliyor videosunu izlerseniz oradaki Cassie Lang teoremi de tekrar hatırlamış olursunuz diye düşünüyorum.
Ant-Man filmleri şimdiye kadar neredeyse bir aşamayı bitirip diğerini başlatan eğlenceli filmler oldular ve yine öyle olacaktır. İki yıldır bunun altını çiziyorum çünkü bir yere bağlanacağını biliyorum. Bence muhtemelen Ant-Man'in üçüncü filminde Scott küçük kızıyla birlikte kuantum boyutunu kullanmayı daha iyi öğrenecek olabilir ve Cassie öğrendiklerini ileride Kang'i durdurmak için kullanabilir. Cassie bu filmde çizgi romandaki Stinger kostümünü giymiş olacak. Ama Cassie Young Avengers'a katıldığında çizgi romandaki gibi babasının kırmızı kostümüne benzer bir kostüm giyecek de olabilir. Sızdırılan fragmana dönersek Scott kızını hapisten çıkarıyor ve onun hayatını çöpe atmasını istemediğini söylüyor. Ama kızı en azından biz önemi olan bir şeyler yapıyoruz diyerek babasına laf sokuyor.
Hey!
Ve sahne Cassie, Scott, Hope, Janet ve Hank'le Hank Pym'in sahildeki evinde toplanıp yemek yerlerken aşağı yukarı şöyle devam ediyor.
Ben dünyayı iki kez kurtardım. Öyle mi? Hiç bundan bahsetmemiştin.
Bunun hakkında bir kitap yazmalısın Scott.
Ha ha, çok komik. Hepiniz hala toz içinde olmadığınız için teşekkür etmelisiniz.
<laughs> Biliyorsunuz ki Scott'ın sevdikleri Thanos yüzünden toza dönüşünce Scott kuantum boyutundaydı ve geri geldiğinde herkesi zaman yolculuğuyla tanıştırıp sonsuzluk taşlarını toplama macerasına atılmalarını sağlamıştı. Yaptıkları hafife alınır şeyler değildi tabi ama aslında bunları yapabilmesine Hank Pym sebep oldu da diyebiliriz. Bu filmin tonu komedi odaklı olacak biliyorsunuz ama filmin yönetmeni Peyton Reed bu filmin Marvel sinematik evrenini tamamen değiştirecek bir konuyu işlediğini açıkladı. Çünkü bu sefer filmin önemli bir kısmı kuantum boyutunun içerisinde geçecek. Buna birazdan geleceğim. Sonraki sahnede Kang karşımıza çıkıyor ve Ant-Man'le karşılaştıklarını görüyoruz.
İlginç bir adamsın Scott. Çok fazla vakit kaybettin. Ama zaman senin bildiğin gibi bir şey değil.
Bilmeyenler için Kang bir zaman yolcusu arkadaşlar. Gelecekte zaman yolculuğunu çözen ve ardından geçmişte, gelecekte ve birçok farklı zaman çizgisinde bulunduğu dönemi fetheden, değiştiren ve geçmişte ve gelecekte var olmaya devam eden korkunç bir plan ustası. Tüm çoklu evrenlerdeki Kang'ler de bir araya gelip kararlar almış veya en üstün Kang olmak için savaşlar vermişler ama Marvel sinema evreninde şimdiye kadar böyle bir sorunumuz yoktu. Çünkü Loki dizisinin finalinde öğrendik ki bizim izlediğimiz zaman çizgisi bu Kang varyantı tarafından korunan kutsal bir zaman çizgisiydi.
Yes. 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 What, what's the worst that can happen?
Avengers'ın bir araya gelmesi ve bu evrende Thanos'u durdurmaları da bu Kang'in çoktan bildiği bir şeydi ve bu hikayenin dışına çıkanlar yeni bir zaman çizgisi oluşturacakları için onları durdurmaları adına T V A örgütü kuruldu.
For all time. Always.
Çünkü bu Kang bu zaman çizgisinin en güvenli olduğuna karar veren ve ardından tüm zamanın sonuna gidip orada yaşamaya başlayan mantıklı bir Kang'ti. Ama o Kang artık öldü. Bu yüzden çok daha acımasız bir Kang gelmek üzere ve bu Kang zaman çizgisini kendi istediği gibi yeniden şekillendirip kahramanları da bu zaman çizgisinden silmek ve tüm zamanları fethetmek için geliyor. Comic Con fragmanında Kang'in sesini duyuyoruz ve kendisinin zaman hakkında diyecekleri var.
Zaman düz bir çizgi değil. Zamanı benim gibi görünce her şeyi görüyorsun. Tutunduğun her şey, hayat dediğin şey, hepsinin nasıl biteceğini biliyorum.
Loki dizisindeki Kang bize daha önce çoklu evrenler arası bir savaş başladığını ve bu savaşın sonunda diğer zaman çizgilerinin temizlenip bu paralel evrenleri ortak bir zaman çizgisinde buluşturduklarını anlatmıştı. Biz de bunu duyunca anlamıştık ki Kang'in eskiden yaşandı diye bahsettiği şeyler bize göre henüz yaşanmamış durumda. Yani bu yeni Kang beşinci Avengers filminde ortalığı öyle bir karıştıracak ki kendisi altıncı Avengers filmi olan Secret Wars filminde yaşanacak olan büyük bir çoklu evren savaşının en büyük sebebi olacak. Ve yine Loki dizisine bakarsak kahramanların bu Kang'i alt edeceğini o da çok iyi biliyor ve bu yüzden zamanda yolculuk yapıp kahramanları yok edecek bir yol bulmak zorunda. Ama fragmanda ona kafa tutan ilk kişinin Scott olduğunu görüyoruz.
Kim olduğunu bilmiyorum ama büyük bir hata yaptın. Çünkü ben bir Avenger'ım. Demek bir Avenger'sın. Seni daha önce öldürmüş müydüm?
Kang çoklu evrenlerde çok kahramanı ve hatta aynı kahramanları da defalarca yok etmeye çalışmış olabilir. Bu yüzden daha önce bir Ant-Man öldürüp öldürmediğinden tam olarak emin değil. Kuantum boyutuna geçersek fragmanda Hank Pym'in laboratuvarındayız ve önce Cassie'nin sonra da Scott, Hope, Janet ve Hank'in de kuantum boyutuna çekildiklerini görüyoruz ve fragmanın devamı kuantum boyutunda ve kuantum şehrinde farklı yerlerde geçiyor. Bu arada Bill Murray'nin bir karakteri oynadığını görüyoruz ve dedikodulara göre kendisi Krylar adlı bir karakteri oynuyormuş. Krylar çizgi romanda Hulk'ın kuantum boyutuna gittiği bir hikayede geçen tek seferlik bir karakterdi ama kendisi kuantum boyutunda yaşayan Vicis adlı başka bir kötü bilim adamına yönlendirmişti. Fragmanda Bill Murray'nin karakterinin Janet'la tanışıyor olduklarını anlıyoruz ve nihayet Janet Van Dyne'ın kuantum diyarında onca sene neler yaptığını, kimlerle olduğunu anlamış olacağız. Ayrıca hatırlarsanız Janet burada çok uzun zaman geçirdiği için evrimleştiğini söylemişti. O yüzden burada vakit geçirmek nelere sebep olacak çok merak ediyorum. Belki de X-Men de buralardadır. Fantastic Dörtlü'ye gelirsek çizgi romanda bir dönem Fantastic Dörtlü kendi binalarını kuantum boyutta taşımışlardı ve bu filmin buna gönderme yapıp yapmayacağını da çok merak ediyorum. Bu filmin yönetmeni olan Peyton Reed'le tanışacağımız için o dönem kendisini yakından takip etmeye başlamıştım ve bir keresinde kendisi yeni bir Fantastic Dörtlü filmi senaryosu için harika bir planı olduğundan bahsetmişti. Fantastic Dörtlü'nün aslında altmışlı yıllarda var olan insanlar olduklarını ama kendilerini bambaşka bir boyuta gizlediklerini öğrenirsek hiç şaşırmam söyleyeyim. Tabii Fantastic Dörtlü ile Kang'in de çok büyük bir bağlantısı var. Çünkü Kang aslında Reed Richards'ın soyundan geliyor ve aynı zamanda Doktor Doom'un zaman platformu teknolojisini kullandığı için zaman yolculuğunu çözüyordu. Belki de bizim ekibimizin Kang'le kuantum boyutunda karşılaşmalarını göreceğiz. Çünkü Kang bir türlü arayıp bulamadığı Fantastic Dörtlü'nün burada gizlendiğini anlamış olabilir. Ya bence çok mantıklı bir fikir. Yani izleyeceğimiz her şeyde tüm ipuçlarını takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hepsi bir araya gelecek. Siz takip etmeseniz de ben ediyor olacağım, merak etmeyin. Fragmanda Kang'in zaman yolculuğu aracının da bir versiyonunu görüyoruz. Kang kendisinin bir Fatih olduğundan bahsediyor ve bir de MODOK karakterinin bir versiyonunu görüyoruz. Çizgi romanda MODOK, AIM şirketinde çalışan biriydi ve zekasını arttıracak bir deney yüzünden devasa bir kafaya sahip olan biri haline gelmişti. Ama burada nasıl işlenecek bilmiyorum. Sanırım Kuantum diyarındaki şehirde çok farklı karakterler karşımıza çıkacak. Sonuç olarak beşinci Avengers filminin adı Kang Hanedanlığı olacak ve Kang War çizgi romanından referanslar olacak. Bunun hakkında da ayrıca konuşacağız. Hepsi zamanla. Şimdilik Young Avengers geliyor videomuzu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada tüm olayın üçüncü Ant-Man filminde kopacağını ve bu filmin hem Kang için hem yeni Avenger'lar için hem de Fantastic Dörtlü için ne anlama geldiğinden de bahsetmiştim.
Üçüncü Ant-Man filminin vizyona girmesine neredeyse üç yıl var ama bu çok daha büyük bir ipucunun parçası. Çizgi romanda Scarlet Witch'in ortalığı mahvettiği bir dönemde gelecekten gelen Kang adlı düşmanımız Tony Stark'ın, daha doğrusu Vision'ın teknolojisine ulaşıp başımıza bela alıyordu. Bu sırada Cassie babasının izinden gitmek isteyen bir genç kızdı ve yanına Kate Bishop'ı da alarak olaylara el atmayı uygun gördüler. Yanlarına aldıkları genç arkadaşlarıyla yeni bir ekip oluşturdular ve bunlardan en önemlisi Fantastic Dörtlü'den Nathaniel Richards'tı. Ama aslında gelecekten gelen düşmanları zaten Nathaniel'ın gelecekteki haliydi. on numara hikaye ve her şey hazır.
Dediğim gibi tüm parçalar yerine oturacak ve hepsini tek tek didik didik didikleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Bu sırada siz abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.